Gözlerin şen çocuk sesleri saçıyor. Gözlerin yelkenimin fenerleri. Bir sana titriyor gönüllü yaprağım. Ellerim bir seni terliyor. Sana içlensin şimdi o melekler. Sende dursun akrep ve yelkovan. İçimdeki en acı suların bile şimdi bir tadı var. Uykular masal, uykular sapsarı. Şimdi güz yüzünün en güzel yanı. Ay gümüş, geceler şarkılarda mey. Ah, teninle konuşur tenim, uyanır. Uykular büyü, uykular bilmece. Şimdi gül diken içinde bir kül hece. Ay tutuklu, geceler yürekte kor. Ah, ne fayda, gün ayaz, tenim adını üşüyor.